Takıntı, stres, vesvese, kaygı, endişe her birini böyle tek tek yaşar olduk değil mi? Hemen hemen hepimizin içinde bulunduğu, boğulduğu durumlardan bir tanesi aslında. Geçenlerde çok sevdiğim bir kardeşimin psikiyatriye gittiğini öğrendim. Bir kere gitmiş, gitme gereği duymuş. Daha da gitmedi zaten. Ne oldu dedim. Hemen ilaç verdi dedi. Bu standart yani psikoloğa gidiyorsun konuşuyor, psikiyatriye gidiyorsun ilaç veriyor ama ben şunu iddia ediyorum. Eğer gittiğin doktor İslami bir altyapıya sahip değilse, iman hakikatlerinden bilinci yoksa sana pek de etki edemez. İstisnalar dışında. Evet, istisnalar olabilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu takıntı, endişe, kaygı, vesvese ruhsal bir durum. Yani benim ruhuma dokunması lazım ki beni içinde bulunduğum o bataklıktan çıkarsın. Ruhuma hitap etmesi için de bu ruhu yaratan, bu bedeni yaratan, bu endişeye, kaygıya, strese, vesveseye karşı nasıl müdahale etmem gerektiğini bilmesi lazım. Bunun için de ruhun kullanma kılavuzunu iyi bilmesi lazım. Bunun için de iman hakikatlerini bilmesi gerekiyor. Ne için gittin diye sorduğumda ölüm korkusu için gittim dedi. Ne diyebilir sana bir doktor? Ölüm korkum var. Daha doğrusu ölüm vesvesem var. Sevdiklerinin ölümünden korkuyorsun. Kendi ölümünden korkuyorsun. Ne diyecek sana doktor? Korkma mı diyecek ölümden? Ya da ölmeyecek misin diyecek sana. Sana ancak ölümün hakikatini anlattığında seni rahatlatabilir. Ki o kardeşim onu yaptım. Ölümün hakikatinden bahsettim. Ayet hadis ışığında yazılan Risale-i Nur tefsirindeki bölümleri okuduğumda rahatladı. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölüm gelmeden ölmek istemişler. Çünkü biz ölümden korkuyoruz ama hazır değiliz diye, ölüm hakikatini bilmiyoruz diye. Şimdi böyle bir sıkıntısı olan bir insana ne diyebilirsin ki ölümü anlatmasan, ahireti anlatmasan, Allah'ın şefkat merhametini anlatmasan ne diyebilirsin ki onu kurtarmak için? Veya endişe duyuyorum, kaygılanıyorum, ne hastalanacağım diye, kötü bir hastalığa yakalanacağım diye ne diyebilirsin buna? Ama Allah'ın şefkat ve merhametini anlattığında Efendimiz Aleyhisselam'ın ermiş bir ağacı silkelemekle nasıl meyveleri düşer, sıtma olan hastanın günahları öyle dökülür hadisi gibi hadislerden ve ayetlerden bahsetmezsen nasıl tatmin edeceksin karşıdakini? Sonsuz şefkat sahibi bir Allah var. Bize eziyet etmek istemiyor. Bütün annelerin şefkatini topla, Allah'ın şefkat okyanusundan bir damla bile etmez. Böylesine sonsuz şefkat sahibi bir Allah bize şefkatle, merhametle nazar ediyor. Ama acı çekiyorum, üzülüyorum. Çünkü bizi bir yere hazırlıyor. Halıyı döverler. Halıya acı vermek için değil, tozunu alıp saraya sermek içindir o muamele. Baştan aşağı günahkar olan bizler de temizlenerek cennete yetiştiriliyoruz. Şimdi bu hakikatleri anlatmazsan bir insanın vesvesesine, kaygısına, endişesine pek de müdahale edemezsin. Çünkü bunların temelinde Allah'a iman, Allah'a tevekkül, Allah'a teslim yatıyor. Kadere iman yatıyor, ahirete iman yatıyor. Bediüzzaman Hazretleri endişe, kaygı, vesveseyle ilgili birkaç bölümde çok güzel yerleri kaleme alıyor. Bu okuduğum yerleri başta ben olmak üzere okuduğumda vesveseden, kaygıdan kurtuldum diye zıpladığımı hatırlıyorum. Hele bir kardeşimiz vardı ki intihar edecekken bu okuduğumuz yere denk geliyor. Sonra Bizle iletişime geçiyor. Geliyor yanımıza, konuşuyoruz. Kullanmadığım ilaç, gitmediğim psikolog, psikiyatri kalmadı. Artık en son intihar edecekken şimdi birazdan okuyacağım yere okuduğumuz video denk geliyor ve kurtulduğunu söylüyor. Çünkü neden? Ruhun ihtiyacı olan ilaçlar, merhemler çünkü bu eserde. Bakın aklımıza vesveseler, canımızı sıkan düşünceler geliyor ya. O kardeşimle konuşurken de ya engel olamıyorum bu düşüncelere demişti. Demiştim ki o düşünceler senin değil, niye benim olmasın ki dediğinde şu yeri okudum ona. Hani aklımıza gelen bizim canımızı sıkan o düşünce bakın bizim değil. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, o çirkin sözler, canımızı sıkan o sözler senin kalbinin sözleri değil. Neden benim kalbimin sözleri değilmiş? Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Çünkü senin kalbin o sözlerden üzüntü duyuyor, acı çekiyor. Belki kalbe yakın olan lümmeyi şeytaniyeden geliyor. Vesvesenin zararı tevehhümü zarardır. Vesveseyi zararlı zannetmektir. Asıl zarar odur. Yani onu zararlı tevehhüm etmek de kalben mutazarrır olmaktır, üzüntü duymaktır. Çünkü hükümsüz bir tahayyülü hayali hakikat tevehhüm eder. Hayali gerçekmiş gibi idrak eder. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder. Onun sözünü ondan zanneder, zarar anlar, zarara düşer. Zaten şeytanın da istediği odur. Demek ki o sözler bizim değil. Üzüntü duyuyorsan o düşünceden, o durumdan senin değil. E tamam benim değil, ne yapacağım peki? İşte bakın hayat kurtaran bir paragraf okuyorum. Ey marazı vesveseye müptela. Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe, önem verdikçe şişer. Ehemmiyet vermezsen, önem vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla, büyük gözle baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Haf etmezsen, korkmazsan hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu, yani cahil olmak onu davet eder. İlim, bilmek onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Vesvesenin ne olduğunu, şeytandan geldiğini, önem vermememiz gerektiğini, yani kafamıza bir şey geldiğinde ilmi noktada araştırıp onun çözümüne ulaştıktan sonra ehemmiyet vermemiz gerektiğini çok güzel bir şekilde öğrendik. Bu gerçekten insanın hayatını kurtaran bir hakikat okuduk. Sonrasında Bediüzzaman Hazretleri başka bir eserde bizim sabır kuvvetimizi nasıl kullanmamız gerektiğini anlatıyor. Herkese sorsan en çok sıkıntı endişeden yaşıyor değil mi? Kaygıdan. Özellikle gelecek endişesi ve kaygısından dolayı. Ne olacak, ne olacak? Bazıları da geçmişte takılıp kalıyor. Şu travmam var, bu travmam var. Çocukken bunu yaşadım diyor. Orada kalıyor. Bakalım biz buna nasıl bakacağız? Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir, yeterli gelebilir. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı, gelip geçici hayatı baki, sonsuz tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve mustakbeli, bak sabır kuvvetini geçmişe ve geleceğe dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şekva eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Şimdi nasıl bakacağız peki geçmişe ve geleceğe? İlk başta geçmişe bakacağız.
Geçmiş her bir gün. Musibet ise zahmete gitmiş. Geçmişteki takılı kaldığı musibeti düşün. Musibet mi? Evet. Zahmete gitmiş. Rahatı kalmış. Elemi, acısı gitmiş. Zevalindeki bitmesindeki lezzeti kalmış. Sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki, sonsuz ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı, acıları vehim ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Geçmişe böyle bakacağız demek. Kurtulacağız. Peki geleceğe? Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, içlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan, şimdi yok olan musibet veya hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, üzüntü duymak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahettir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını selbediyor. Milyonlarca insanın geçmiş ve gelecek endişesinden, kaygısından kurtaran yarım sayfalık bir yer okudum. Geçmiş ve geleceğe ne yapacağız? Bu şekilde bakacağız. Hemen hemen hepimizin maddi musibetleri var. Onun içinde boğuluyoruz ya zaten. Maddi parası anlamda değil yani. Genellikle o musibetler sebebiyle kaygı, endişe, vesveseye kapılıyoruz. Vesvese bahsini okuduk, o aklımıza gelecek. Az önceki sabır kuvvetini okuduk, o aklımıza gelecek. Ama diyelim ki maddi musibet içindeyiz. Bir musibet var başımızda. Ne yapacağız? Ona da şöyle bakacağız. Maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Demek ki küçük göreceğiz abi, büyütmeyeceğiz. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehaccüm göstermeleri, layakat kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlerde büyük nazarıyla, büyük gözle, ehemmiyete baktıkça büyür. Merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte de kökleşir. Bir manevi musibete dair netice verir, ona istinat eder, devam eder. Ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bak kazaya rıza Allah'ın başımıza getirdiği, yarattığı hadiseleri rıza göstermek, Allah'ım razıyım demek. Bir de tevekkül vasıtasıyla Allah'ım ben sebeplere başvurdum, sonucu sana bıraktım vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. En önemli mesele ne biliyor musunuz? Allah'a imandan sonra Allah'a teslim olmak ve tevekkül etmek. Biz sebeplere başlıyoruz ama tevekkülle problem yaşıyoruz. Sebeplere başlıyoruz, sonucu Allah'a bırakmıyoruz. Ya belki istediğimiz sonuç olmayacak, kötü olacak ilk başta ama Rabbimiz demiyor mu? Sizin şer bildiğinizde hayır vardır diye. Belki birkaç yıl sonra iyi ki istediğim olmamış, iyi ki kötü diye gördüğüm, aldığım mesele olmuş diyeceğiz. O yüzden tevekkül bu dünyada insanı mutlu mesut yaşatacak bir iman etme şekli. Ve o zaman Hazreti bak tevekkülle ilgili şunları söylüyor.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der sefine hayatta kemal emniyetle hadisatın dağlar vari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını kaderi mutlakın yed-i kudretini emanet eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil belki esfel-i safiline çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet daireni, iki cihan saadetini iktiza eder. Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı desti kudretin perdesi bilip riayet ederek, esbabı teşebbüs ise bir nevi duayı fiil telakki ederek müsebbebat sonucu yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyenin misalleri şu hikayeye benzer. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip büyük bir sefineye birer bilet alıp girdiler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakıp üstünde oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denildi, ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et. O dedi, yok ben bırakmayacağım. Belki zayi olur. Ben kuvvetliyim. Malımı belimle ve başımla muhafaza edeceğim. Yine ona denildi, bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sefine-i sultaniye daha kuvvetlidir. Daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner yükünle beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin, şu akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse ya divanedir diye seni tard edecek ya haindir gemimizi ittiham ediyor, bizimle istihza ediyor, hapis edilsin diye emredecektir. Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün ile, aczi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannun ile kendini halka mütike yaptın. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçarenin aklı başına geldi, yükünü yere koydu, üstüne oturdu. Oh, Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi. İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten ve hotfuruşluktan ve maskaralıktan ve şekavet-i uhreviyeden ve tazyikat-ı dünyeviye hapsinden kurtulasın. Tevekkül eden adam saadet-i daireni yaşayan adamdır. Yani hem bu dünyada manevi cenneti yaşayan hem de inşallah ahirette hakiki cenneti yaşayan adamdır. Bunun için de bu hakikatleri bilmek lazım. Allah'a iman etmek lazım. Allah'ın isim ve sıfatlarını bilmek lazım ki şefkatiyle, merhametiyle, ikram ediciliğiyle başıma gelen hadise şu an musibet gibi görünüyorsa demek ki bunda bir hayır var. Belki Allah beni hazırlıyor. Belki Allah günahkarım, Allah beni ne yapıyor? Tertemiz yapıyor. Cennete adam gibi yetiştiriyor diyebilmek için bu hakikatleri ne yapmak? Okumak ve bilmek lazım ki kaygıdan, endişeden, stresten, vesveseden kurtulmamıza vesile olsun inşallah. Allah'a emanet olun.